Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İklim.
Ben Nisan.
Bugün önceden TikTok'ta olan bir akımı yapacağız. Akım gibi bir şey. Ee, yanımızda bir kap suyumuz var.
Evet.
Keçeli kalemlerimiz ve bir peçetemiz.
Biz hep bununla demiştik.
Evet, buna denemediğimiz için nasıl olacağını bilmiyoruz. Sizle beraber göreceğiz. Ee, ilk önce şu peçeteyi güzel bir şekilde şöyle olacak şekilde katlayacağız. Evet, şu tarafını katlayamadım. Şunu önce bölelim. Üç taneye gerek yok. Biz bunu ne olur ne olmaz aldık.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle katladık. Evet arkadaşlar, bunu böyle katladık. Şu açabilirsem. Sen dener misin bir açmayı Nisan?
Açtım.
Evet, şöyle katladık. Nisan bacağı da gözüküyor ama sorun yok. Şimdi buna bir şey çizeceğiz. Bu görmüş olduğunuz keçeli kalemleriyle.
Yok, çizebilir miyiz?
Tabii ki ikimiz de çizelim. Ben seni yazdım. Nisan ise yıldız çizdi. Şimdi e, bu böyle kalacak. Bir de ay, bir de şu tarafına çizeceğiz. Arkadaşlar e, ben seni ben seviyorum yazacaktım. M sığmadı. Siz orada M varmış gibi düşünün. Nisan da kalp çizdi. E, şimdi buraya minik bir şeyler de ekleyeceğiz. Ben bir tane kalp çizdim. Nisan da çiziyor. Nisan da yedi yaptı.
Bulamadım bir şey.
Şimdi bunu şöyle katlıyoruz.
Evet.
Ee, bunu da suyun içine atacağız. Umarım sığar şeye, e, kutu kutu gibi bir şeye. Koyduk. Bakın.
Bakın şimdi. Gözünüz
<laughs> Arkadaşlar hiç güzel olmadı.
<laughs> Aynen.
Aslında güzel oluyordu da biz yapamadık. Şimdi diğeriyle deneyeceğiz. Bu artık çöp. Fail. Arkadaşlar önceki fail oldu. O yüzden biz şunu katlayıp bunu deneyeceğiz. Aslında diğeriyle de yapsak da olurdu da. Biz böyle çok israf etmeyelim. Şöyle katladık. Şimdi buna çizeceğiz bir şey. Ortak çizeceğiz bu sefer yani. İkimizin aynı oldu. Arkadaşlar ikimiz de nokta çizmeyi düşündük. Aynı karar olarak. Şimdi de of oraya geçmiş. Neyse bir şey olmaz. Şimdi şuralara çizeceğiz. Tamam. İkimiz yine noktalar çizdik. Bunu şöyle katlayalım. Peçeteyi de almadık. Neyse. Koyduk. Böyle oluyor. Aslında bunu böyle seni seviyorum. Ben seni seviyorum. Sonra çıkıyor. Ben seni sevmiyorum. Sen beni sevmiyorsun falan. Böyle değişik şeyler oluyor. Ama bu da güzel oldu bence.
Evet.
En azından denemiş olduk. Bir tanesi fail olsa bile. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Lütfen kanalımıza da abone olun arkadaşlar.
Abone olun. Arkadaşlar.
Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Evet.